Hapş hapş. Sabah oldu mu olmuş? Şemsettin abiyle birlikte arkadaşlar bugün çiftlik kurmaya gideceğiz arkadaşlar. Vallahi çok para kazanacağız. Gidelim arkadaşlar. Zaten ben zenginim, boş verin ama gene de biz para kazanalım. Şimdi Şemsettin abiyi bekleyelim arkadaşlar. Onun evi uzak mahallelerde, gelir birazdan. Nerede kaldı 2 saattir ya? Evi o kadar da çok uzak değil yani. Bekleyelim, gelir. Aa geldi Şemsettin abi, bana çarpıyordun, ne yaptın? Özür dilerim. Hadi gidelim Şemsettin abi. Gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar Şemsettin abiyle birlikte. Hadi Şemsettin abi bizi götür çiftliğe, çiftlik kuracağız. Evet kuracağız. Hemen gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Çiftlik kuracağız şimdi. Evet arkadaşlar. Geldik çiftliğe. Şemsettin abinin çiftliği uzakta arkadaşlar. Herkesin bir çiftliği var. Beni kendi çiftliğime bıraktı arkadaşlar. Ama çiftliğim güzel değil. Evime bakın. Önceki evim daha güzeldi. Küçücük evim var arkadaşlar. Brookhaven'daki evim daha güzeldi. Ama buradaki evi de güzelleştireceğiz. Şimdi field diyor. Oo, farm yapmaya başladım arkadaşlar. Bakalım buraya ne koyacağız. Arkadaşlar karpuzlarımız var sulu sulu çiftliğimizde. Gelirseniz size de veririz arkadaşlarım. Arkadaşlar. Şuradan para alayım. 105 lira birikmiş arkadaşlar. Bakalım. Burada bir tane daha tarla kuracağız. Sun, güneş çiçekleri falan öyle bir şeyler yazıyor. Aa, güneşe bakan çiçekler. Ben çiçeği biliyorum. 100 liraya da bir şeyler daha yapacağız. Şimdi 125 lira birikmiş arkadaşlar. Aldıkça daha çok para geliyor. He, yanda şey çiziyoruz. Çit koyuyoruz yanlarına. 195 lira var. Verdik 125 lira. Ha, çit yapmadık. Öyle duruyor. Güzel tarla oldu arkadaşlar. Söyleyeyim. Ve burayı daha çok büyütsek çok güzel olur. Şimdi gideriz arkadaşlar Şemsettin abinin yanına. Aha, oluyor. Alıyorum. 156 lira da birikmiş. Bunu da alalım arkadaşlar. Hey, kapı oldu. Kapanıyor. Gelince açılıyor. Güzel olmuş arkadaşlar. Çiftlikte hayvan olması da lazım. Hayvan yok ama.
Arkadaşlar araba da orada bozuldu. Kimin arabasıysa bırakmışlar bozuk. Bence onu tamir ederiz gibi geliyor ama 385 liramız var. Şimdi ona ne alacağız bakalım. 110 liraya yer seriyoruz. Ve tavuk yeri yapacakmışız. Ve bakın arkadaşlar tavuğun yerine içeriye girebiliyor muyuz? Tabii biz tavuk değiliz, giremeyiz. Şimdi biraz daha para almamız lazım. Yetmiyor paramız arkadaşlar. Birazdan Şemsettin abinin yanına da gideceğiz. Şimdi arkadaşlar ben şimdi burayı tamamlayayım 2 dakikada. Arkadaşlar bakın nasıl oldu. Tavuk var burada. Aa, hareket ediyormuş. Normalde oyunlarda hareket etmez. Ne yapıyor? Etrafa bakıyor. İçeri giremiyoruz mu? Yok. Yeminden yesene bak, yem koyduk oraya. Aa, yiyor. Gidelim biz başka yerlerde yapalım. Bu neymiş? Ha, su aldım kovayla. Şimdi bu kovayla ne yapacağız ki? Sulayalım. Burayı sulayabiliyor muyuz? Ha, suladım arkadaşlar. Siz deneyebilirsiniz. Oradan su alıp sulayabiliyormuşuz. Çok güzel. Şimdi bir sürü paramız olmuş. Silo aldık. Silo. Girelim içine. Girecek yer yok. Silo nedir artık? Yorumlara yazın. Burada su kulesi yapacakmışız arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım bakalım arkadaşlar. Çıkıyoruz. Burada merdivenden çıkılıyor. Evet, su tankı. Ve burada bir yer daha varmış. Orada başka yer kalmadı. Buraya yapıyoruz o zaman. Aldım. Arabanın oraya geldik. Araba kırık dökük, o kadar eşya yapılır mı? Para alayım yetmez yoksa. Alamadım. Şunu alayım bir 400 lira. O kadar pahalı mı? Ne aldım ki? O dere gibi bir yer aldım. Acaba yüzülüyor mu? Yüzülüyor. Çok güzelmiş. Bence bu oyunu oynayın. Oyunun ismi yorumlarda arkadaşlar. Çok güzel oyun valla. Şöyle bakalım şunlara. Paramız yetiyor mu yetmiyor. Şuradan bir para çekelim arkadaşlar. Şu paraları da o evde bıraktım geldim. Şimdi oraya gidersem gelene kadar yıllar geçer, o kadar uzun sürdü yani. Saatler aldı. Uzakta olduğu için arkadaşlar. Aa, burada inek, at falan koyarız. Aa, buradan artık çekebiliyor musunuz? Bu neymiş? 12 var. Şöyle dükkana bakalım. Hepsi Robux'tu. Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Kapıları da koyduk. Açılıp kapanıyor mu? Yok tabii, çiftlikte otomatik kapı mı olur? Build yok. Acaba içine ne koyacağız arkadaşlar, göreceğiz. Kapıyı da koyalım 175 liraya. Bunları da koyalım şunu. Masa koyduk arkadaşlar. Şöyle gidip paramızı alalım gene. Keşke paramı da getirseydim yanımda. Soru işaretine basarsanız arkadaşlar neyi alacaksınız onları gösteriyor. Paranız ne yetiyorsa onu. Buna da ne koy, ne diyor, neydi ismi ne ya? Unuttum. Hala param yetmiyor. Param yetmiyor arkadaşlar. Çiftçi oldu. Tam bir çiftçiyim. Ama küçük oldu. Burayı daha çok büyütmemiz lazım. Birazdan arkadaşlar gideceğiz Şemsettin abinin yanına. Sonunda şunu alacağız. Verdim ama alamıyoruz. Şimdi alıyoruz. Eşyalar var. Eşyalar alacağız. Testere falan. He, burası inek koymalık yer değilmiş. İnek at falan. Tavuk. Şöyle para çekelim, onu da alalım. Şemsettin abi geliyorum birazdan. Para yetmiyor. Hey. Hızlı para kasma yok mu arkadaşlar bu oyunda? Varsa yazın. Kod falan yok mu arkadaşlar bu oyunda? Kod. Görünmüyor da. Artık getirirler. Herhalde oyun yenidir. Burayı tamamladık. Başka ne kaldı? Aha. Garaj yap diyor. Bu araba bizim olacak herhalde. Garaj hazırladık. Oo. Aa, diyor ki tamir edeceğiz bu arabayı. Söylemedim ya. Bu tam şeyin, Şemsettin abi bunu yapmıştır 2 dakikada arkadaşlar. Biz zorlanacağız gibi görünüyor. Şemsettin abi tamirci olduğuna göre hemen yaparım. Şimdi ben yaparım. Ben de yaparım. Ben de tamirci olacağım. Şöyle yapayım. Olmasına 30 saniye var. Tabi onda 10 saniyede olur da. O tabi çok iyi. Para yetmiyor. 225 lira lazım. Garaj kapısı kurduk. Işıkları al diyor. 3, 2, 1 ne oluyor? Oo! Çiftlik arabamız oldu. Bununla Şemsettin abinin yanına gidelim arkadaşlar. Çok da hızlıymış. Geliyorum Şemsettin abi.
Ama sürmesi zormuş arkadaşlar. Şemsettin abinin yanına gidelim. Gidelim, bas gaza bas gaza. Vay çarpmayayım. Bunun arkasına acaba bir şey koyabiliyor muyum? Aa, geldik Şemsettin abinin yanına. Hoş çarpmayalım, kızar falan bize. Hayır. Ha, görmedi inşallah. Oo, Şemsettin abi de güzel yapmış bizimki gibi. Oo, o da arabayı tamir etmemiş. Ha, orada ben arabayı düzgün sürebilseydim şimdi onun yanında olacak. Şemsettin abi ben geldim. Oo, arabaya bak Şemsettin abinin. Şemsettin abinin arabaya bak. Ne haber Şemsettin abi? Nereye gidiyorsun? Şemsettin abi gitti. Bari parasını alayım, belki almıyordur. Yok. Aa, Şemsettin abi gel gel. Sen misin? Bu Şemsettin abi değil herhalde. Ha, Şemsettin abi ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Çok güzel araban varmış ha. Bunu temizle bence, kirli gözüküyor. Tamam. Böyle arabasına bakın arkadaşlar. Biz sürebiliyoruz mu acaba? Güzel arabası var. Benim arabama bakın. Onun arabasına bakın. <laughs> Ben de kendimi o arabadan alacağım. Şemsettin abi. Diğer bölümde alalım Şemsettin abi. Evet arkadaşlar. Bu oyun buraya kadardı. Like atıp abone olursanız arkadaşlar bu oyun devamı gelecek. Şemsettin abiyle birlikte çiftliğimizi büyüteceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Şemsettin abi geziyor arabasıyla. Yapmaya devam ediyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bir sürü çiftlik kuracağız. Dev gibi çiftliğimiz olacak. Arkadaşlar Şemsettin abininkinden daha büyük olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız bu videonun devamı gelecek. Bay bay.